CİMER hali hazırda gerçekten dünyanın en büyük kamusal iletişim platformudur ve biz bununla gurur duyuyoruz. seksen bir ilimizde yaklaşık doksan bin mesai arkadaşımızla yedi yirmi dört milletimizin hizmetindeyiz. iki bin yirmi dört yılında dört milyon beş yüz doksan bin başvuru aldık. Daha bu yılın henüz ilk çeyreğindeyken başvuru sayısı bir milyona yaklaşmış durumda. iki bin on sekizden bu yana ise toplam başvuru sayısı otuz beş milyonu aştı. Talepte karşılaştığımız bu yükselişe ek olarak başvurularda akıllı telefon kullanımı son beş yılda yüzde kırktan yüzde yetmişe yükseldi. Bu gelişme internet kullanımında mobil iletişim teknolojilerinin alanının giderek genişlediğini bizlere gösteriyor. Nitekim bugün tanıtımını gerçekleştirdiğimiz CİMER mobil uygulamasını da tam da bu tespitten hareketle hayata geçirdik. CİMER Mobil, kullanıcı dostu arayüzüyle başvuru ve takip süreçlerini daha hızlı ve daha kolay hale getiren bir teknoloji. CİMER Mobil uygulamasıyla vatandaşlarımız akıllı cep telefonlarından veya tabletlerinden taleplerini, şikayetlerini, görüş ve önerilerini hızlı ve kolay bir şekilde iletebilecekler. Başvurularının süreçlerini ve ilgili kurum ve kuruluşlardan gelen cevapları da yine bu uygulama üzerinden takip edebilecekler. Bu şekilde vatandaşlarımızın devletimizin tüm kurum ve kuruluşlarına kolay bir şekilde ulaşmasını, katılımcı yönetimi artırmayı ve millet-devlet iletişimini daha da kuvvetlendirmeyi hedefliyoruz. Tabii ki kullandığımız teknolojinin verimliliğini, etkinliğini arttırmak için çalışmaya devam ediyoruz. Bu süregelen bir çalışma ve devamlı olarak takibini yapmak durumundayız. Nitekim CİMER Mobil uygulamasının TÜBİTAK Bilgem ile koordineli şekilde yapay zeka entegrasyonunu gerçekleştirmek için de olanca hızımızla çalışıyoruz ve yakında bununla alakalı inşallah kamuoyuyla güzel sonuçları paylaşacağız. Kıymetli katılımcılar, CİMER merkezine aldığı vatandaş odaklılık, açıklık, şeffaflık, hesap verilebilirlik gibi yönetişim değerleriyle hamdolsun büyük bir ilgiye, teveccühe mazhar oluyor. Eğer kamusal alan Toplumun ortak yararı için öne sürülen düşünce, söylem ve eylemlerin üretildiği ve geliştirildiği bir platform ise işte CİMER tam da bunu yapıyor. Bu kamusal alan sosyal statü, dil, din, kültür gibi ayrımlar olmaksızın her vatandaş için özgür bir tartışma alanı oluşturuyor. İletişim Başkanlığı olarak herkesin adil söz hakkına sahip olduğu böylesi bir kamusal alanı önceliyor. CİMER başta olmak üzere birçok uygulamamızla milletimizin sesinin her yerden duyurulmasına imkan tanımak için var gücümüzle çalışıyoruz. Nitekim CİMER bu bağlamda Türkiye iletişim modelimizin yansımalarından biridir. Ve hamdolsun dünyada örnek alınmakta, ulusal ve uluslararası alanda da takdirle karşılanmaktadır. Elbette bizler için en büyük ödül CİMER'in dost meclislerinde konuşulan sorunlara bir çözüm önerisi olarak sunulmasıdır. Bizler için en büyük ödül CİMER'in ülkemizin meselelerine dair fikirlerin paylaşılması için akla gelen ilk mecra olmasıdır. Hülasa bizler için en büyük ödül CİMER'in milletimizin takdirine mazhar olmasıdır. Bununla birlikte bizimle büyük bir koordinasyon içinde çalışan tüm kurum ve kuruluşlarımıza ve mesai arkadaşlarımıza bir teşekkür mahiyetinde ülkemiz adına almaktan gerçekten gurur duyduğumuz ulusal ve ulus, ulusal ve uluslararası ödüllerden bazılarına referans vermek istiyorum. CİMER, Dünya Bilgi Toplumu Zirvesi Forumu'nda World Summit on the Information Society Forum Prize Ödülü, Uluslararası Halkla İlişkiler Derneği'nin Altın Küre Mükemmellik Ödülü, Türkiye Halkla İlişkiler Derneği'nin, Derneği'nin Altın Pusula Halkla İlişkiler Ödülü, Türkiye Engelsiz Bilişim Platformu'nun Jüri Özel Ödülü başta olmak üzere birçok ödül kazanmıştır. Bu başarılarımızı taçlandırmak, sistemin etkin kullanımını temin etmek maksadıyla bir yandan da CİMER konulu yayınlarımıza da devam ediyoruz. elli Soruda CİMER kitabı vatandaşlarımızın muhtemel sorularına cevap verirken, CİMER ile Çözüme Kavuşanlar adlı yayın serimiz halkımızın sorunlarına bulunan somut çözümleri, çözüm önerilerini gözler önüne sermektedir.